Bir dakika. Ben seni nereden tanıyorum?
Nereden tanıyorsun canım?
İşte onu diyorum. Nereden tanıyorum?
Nereden tanıyabilirsin lan gevşek?
Lan bir de şekil yap. Lan mekanın önünden geçip silahı elimden alan, muzu koyan sen değil misin oğlum?
Abi bir dakika ya. Memur bey. Adam tartaklıyorlar. Şikayetçi. Ne ayak lan bu?
Ne bakıyorsunuz lan? Dön önünüze. Sikerim bakalım.
Senin büllüşünü yerim, büllüşünü. Neredeydin aslanım sen bugüne kadar? Gel hele gel.
Eceline mi susadın lan sen dübür? Alırım paçanı aşağı.
Lan oğlum. Manyak mısın lan sen?
Ya ben sana mı dedim geri zekalı, bıraksana beni.
Bırak lan çocuğu. Küçücük çocuğa mı yetiyor oğlum gücün? Gel bakayım yavrum. Gel. Senin şefkate ihtiyacın var. Anne kollarına ihtiyacın var.
Bana mı yapışıyorsun lan gevşek?
Al lan geri bunu. İyilik yaramıyor bu puşta. Al bunu iyice bir çırp.
Lan seni dövmüyorum lan. Gel hadi gel. Gel.
Abiler girdim kapıdan içeri. Adamlar üç kişi. Bana bakıyor. Tak çektim silahı dayayacağım. Bam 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 diye.
Sallama lan.
Anne, benim sucuklu yumurtam nerede?
Ne annesi lan? Ne sucuklu yumurtası oğlum?